Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için gerçekten harika bir iskambil numarası hazırladım. Sizler de numaranın performansını ve nasıl yapıldığını izledikten sonra rahatlıkla ailenizi ve arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir dedikten sonra hemen numaranın performansına geçmek istiyorum. Tabii ki şu an yanımda bir seyirci olmadığı için seyircinin de rolünü ben oynayacağım. Sizler seyirci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. Hemen şu şekilde kartlarımı çıkarıyorum. Burada kartları seyirciye de verebilirim. Kendim de karıştırabilirim. Bunun hiçbir önemi yok. Öncelikle ben şu şekilde birkaç kere karıştırayım. Daha sonra kartları seyirciye veriyorum ve seyirci de istediği gibi karıştırıyor. Örneğin şu şekilde karıştırsın. Hiç fark etmez. Seyirciden kartları aldıktan sonra iki tane uğurlu kartım var benim. Bunlardan bahsediyorum. Bunlar Karo dört ve Sinek dokuz. Hemen desteden bulmam gerekiyor. Karo dördü buldum. Sinek dokuz da buradaymış. Evet. Kartlarımı şu şekilde sizlere de göstermem gerekiyor. Karo dört ve Sinek dokuz. Burada desteği tabii ki seyirci karıştırmıştı. Şimdi ben teker teker geçeceğim ve istediği yerde beni durdurmasını istiyorum. Şu şekilde geçmeye devam ediyorum. Ve örneğin burada durdursun. Hiç fark etmez. Kapattım. Aynı işlemi diğer kart için de yapmamız gerekiyor. Bunu farklı bir seyirci de yapabilir. Ancak biz yine aynı seyirciye yaptıralım. <laughs> Aynı seyirci yapsın. Kartları geçiyorum ve gerçekten istediği bir yerde beni durduruyor. Örneğin burası olsun. Ve numarayı tamamlamak için son bir hamlemiz kaldı. O da parmağımızı şıklatmak. Evet. Her şeyi seyircinin yaptığı bir numarada inanılmaz bir eşleşme. Sinek dokuz burada ve Karo dört de burada. Benim iki uğurlu kartımın eşleştiği kartlar Sinek dokuz, Maça dokuz ile eşleşmiş. Karo dört ise Kupa dört ile eşleşmiş. Gerçekten mükemmel değil mi? Son kez tabii ki diğer destenin kartlarını sizlere göstermek istiyorum. Hepsi alakasız ve birbirinden farklı. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için bu numaranın nasıl yapıldığına geçebiliriz. Evet, şimdi geldik bu güzel numaranın nasıl yapıldığına. Bu numarayı yapmak için hiçbir el çabukluğu gerekmiyor. Kendi kendine işleyen bir numara. En iyisi de hiçbir ön hazırlık gerekmiyor. Tam sizin aradığınız bir numara olabilir. Hemen uygulama olarak sizlere göstermek istiyorum. Burada kartları hiçbir ön hazırlık gerekmediği için istediği gibi karıştırabiliriz. Örneğin şu şekilde karıştıralım. Seyirciye verebiliriz, hatta seyirci de istediği gibi karıştırabilir. Seyirciden aldıktan sonra dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bizim iki tane uğurlu kartımızı belirlememiz gerekiyor. Bunlardan ilkini seyirciden desteği şu şekilde kapalı biçimde aldık. Belirleyeceğimiz esnada bakın en üstte sinek üç gelmiş. Demek ki bunun tersi olan maça üç bizim uğurlu kartlarımızdan birincisi. Bunu aklınızda tutun.
Maça üçü bu şekilde ararken sanki bulamamış gibi yapıyorsunuz ilk başta ve en arkadaki bakın Karo Vale'yi görüyorsunuz. Bunun tersi olan Kupa Vale de bizim ikinci uğurlu kartımız. İki uğurlu kartı bu şekilde belirliyoruz. Sinek üçün tersi Maça üç. Maça üçü ararmış gibi yaparken ilk başta bulamıyoruz. Bu sayede en arkadaki karta bakıyoruz ve en arkadaki Karo Vale'ymiş. Karo Vale'nin tersi Kupa Vale bizim ikinci uğurlu kartımız. Tabii ki onları hemen bulmalıyım şu an. Maça üç ve Kupa Vale. Maça üçü buldum. Kupa, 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 kupa hemen bakayım. Kupa Vale'de buralarda bir yerlerde olması gerekiyorken bulamadım şu an tekrar. Evet, buradaymış. Maça üç ve Kupa Vale. Burada ikinci önemli püf nokta ise bakın en alttaki sinek üç ya, ilk olarak maça üçü koyacağız. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Direkt en alttaki kartı ilk koyduruyoruz. İşte iki tane uğurlu kartımızı belirledik. Tüm desteği seyircinin karıştırdığını ona söyledik ve kartları teker teker geçmeye başladık. Kartları teker teker geçerken istediği bir yerde durdurabilir. İlk olarak en alttaki kartı koyacağımız için maça üçü buraya koydurttu diyelim. İkinci olarak da Kupa Vale'yi de istediği bir yere koydurabilir. Bu zaten kendi kendine işliyor artık. Örneğin burada ikişer üçer de atabilirsiniz. Buraya koydursun ve kapatsın. Ve son olarak parmağınızı şıklatın. Ben öyle yapmıştım. Kartlar zaten birbirinin eşini buldu. Tabii ki eşini bulmasını şu şekilde yorumlamanız gerekiyor. Üstündeki kart arkadaşlar, altındaki değil. Örneğin maça üçün üstündeki kart onun eşi. Aynı şekilde Kupa Vale'nin üstündeki kart onun eşi. Hemen göstereyim. Karo Vale hemen göstereyim. Sinek üç, maça üç. Evet, numara gerçekten çok güzel. Zaten kendi kendine işliyor. Birkaç kere denediğiniz zaman siz de rahatlıkla yapabileceksiniz. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.